Herkese merhaba, ben Utku Polat. Atılım Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden beş Şubat iki bin yirmi bir tarihiyle mezun oldum. Şu anda da Münih Teknik Üniversitesi'nden kabul aldım. Size bu süreç hakkında bilgiler vermek istiyorum. Benim küçüklüğümden beri yurt dışında eğitim almak bir hayalimdi. Geçtiğimiz senelerde yurt dışında yaptığım bir tatil sonucunda da oradaki öğrencilerin, bazı öğrencilerle tanıştım, onlarla konuşma fırsatı elde ettim. Oradaki üniversiteleri gördüm ve sonrasında benim için aslında o süreç başladı ve Türkiye'ye döndüğüm zaman da üniversitelere ve ülkelere araştırmakla geçti ve çocukluğumdan beri en çok ilgi duyduğum alan otomotivler üzerine çalışma yapmak istediğim için de ve Almanya'nın bu alanda en iyisi olduğu, ek olarak Almanya'nın teknik alandaki üniversitelerin eğitim kalitesinden dolayı Almanya'da yüksek lisans yapmaya karar verdim ve bu süreç böylece başlamış oldu. Aslında bu süreç kesinlikle yurt dışında eğitim almaya karar verdikten sonra başladı. En önemlisi beni buna iten aslında bir korku içgüdüsü diyebilirim. Profesyonel yardım almak kesinlikle önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben sadece bir okula başvurup veya iki okula başvurup beklemeyecektim. Çok fazla üniversite araştırdım. Araştırmanın sonucunda çok fazla üniversite buldum. Ve hepsini aynı anda başvurup hepsinin belgelerini, evraklarını, eksiklerini, deadline'larını kontrol etmek zor olacaktı benim için. Ve kesinlikle bu işin bir uzmanı varken bunu niye kendi başıma yürüteyim dedim. Kendime bu soruları sordum. Bir danışmanlık şirketiyle anlaşma kararına vardım. Kesinlikle verdiğim en doğru karardı. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü Dream Big'e gelmeden önce üç farklı firmayla daha konuşmuştum. Kesinlikle şunu fark ettim. Birçoğu kendi çıkarlarını düşünerek tamamen para kazanma yolunda ilerliyorlar ve burada önemli olan şey karşındakinin geleceğini düşünmeden hareket etmeleri. Kesinlikle ve kesinlikle kendi çıkarları neyse ona göre hareket etmeleri. Ben Almanya'yı bu kadar çok istememe rağmen daha önce gittiğim, Dream Big dışında gittiğim danışmanlık firmaları bana kesinlikle Almanya'nın olmayacağı, kabul almanın çok zor olduğu, kabul alsam bile vize aşamasında benden Almanca isteyeceklerini söylemeleri Dream Big'e tercih etmemin en büyük etkeniydi. Ek olarak master başvuru sürecinde olsun her şekilde onlarla da konuştum, diğerleriyle de konuştum, Dream Big'le de konuştum. Ee, Dream Big kesinlikle bana çok daha detaylı şekilde yardımcı oldu. Yani şöyle söyleyeyim, örnek vermek gerekirse mesela niyet mektubu. Bu işe girdiyseniz eminim bunu duymuşsunuzdur. O konuştuğum çoğu firma bana bu konuda yardımcı olmayacaklarını söylemişti. Ama Dream Big bu aşamada bile benim hatalarımı düzeltti. Bana yazmam gerekenler veya şunu yazarsam bunu yazarsam şeklinde başvurumu güçlendirecek her noktada bana yardımcı oldu. Bu yüzden Dream Big'i tercih ettim. Danışmanlık süreci kesinlikle beklediğimden çok daha iyi oldu. Ben bu kadar ilgileneceklerini, bu kadar her aşamada bana yardımcı olacaklarını beklemiyordum açıkçası. Alanlarında uzman bir ekiple çalışıyorsunuz bir kere. En önemli gördüğüm nokta bu. Ve ayrıca Pelin Hanım, Almanya ile ilgilenen danışmanım, kesinlikle alanında uzman ve bana her aşamada Almanya ile ilgili eksiksiz bilgi aktarımında bulundu. Ve kesinlikle şunu söyleyebilirim, hiçbir aşamada eksik bir şeyimiz kalmadı. Ne okula başvuru, ne okul başvuru yaptıktan sonraki süreçte her şey eksiksiz gitti. Kabul sürecinde zaten öncesinde anlaştıktan sonra Pelin Hanım'la birlikte çalışmalara başladık. Pelin Hanım ilk önce bana transkriptime uygun okullardan oluşan bir liste verdi. Sonrasında ben okullardan bir seçim yaptım. Böylelikle beraber koordinasyon içerisinde bir liste yaptık. Sonrasında yeniden bir liste geldi bana. Hazırlamam gereken evrakları iletti bana Pelin Hanım. Onları hazırladıktan sonra da okullara başvuru yapıldı. Sonra zaten birkaç tane kabulüm gelmişti. İlk kabulümde bayağı mutlu olmuştum. Kabuller geldikten sonra tabii bir seçim yapmak zorundaydık. İstediğim iki okulda oldu. En çok istediğim iki okul. Passau Üniversitesi ile Münih Teknik Üniversitesi'nden de kabul aldım. Tabii ki de Münih Teknik Üniversitesi'ni seçtim. En çok onu istiyordum. Sonrasında da kayıt sürecine geçtik. Kayıt sürecine geçtikten sonra da her şey yine Pelin Hanım olması gerektiği gibi gerekli evrakları gönderdi. Benim üzerime düşen şeyleri ben hallettim. Koordineli bir şekilde yine kayıt süreci de tamamlanmış oldu. Vize işlemlerine gelecek olursak da okul kabulüm geldikten sonra Pelin Hanım tüm belgeleri inci gibi hazırladı. Ben belgeleri ayarladım ve kesinlikle her şey olması gerektiği gibi oldu vize aşamasında. Konsolosluğa gittiğimde de oradaki görevli belgemde herhangi bir olumsuzluk görmedi. Gerekli işlemler yapıldı ve vize başvurum tamamlandı. Vize başvurusundan sonra da bir ay sonra kabulüm geldi. Tüm bu nedenlerden dolayı Dream Big'i gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Eğer bu yola baş koyduysanız zamanı fazla geçirmeden mutlaka uğramanız gereken bir yer ve kesinlikle anlaşmanızı tavsiye edebileceğim bir yer. Her anlamda hem samimi arkadaş, aile ortamıyla hem de profesyonellikleri açısından, özellikle profesyonellik kısmına değiniyorum ki bu bu aşamada en önemli kısım bence. Ondan dolayı kesinlikle Dream Big'e uğramanızı tavsiye ediyorum.